Evet, tabii Büyükşehir Belediyesi olarak engellerle ilgili yapılması gereken bütün düzenlemeleri biz yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz. En son toplu taşıma araçlarında da biz bütün dizaynı engelli kardeşlerimize yönelik olarak yaptık. Ve toplumun her alanında Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleri olarak engelli kardeşlerimiz için ne gerekiyorsa bundan hiçbir şekilde çekinmeden yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Değerli kardeşlerim, engellilere verebileceğimiz en büyük desteğin onlara karşı bir tebessüm, bir selam, bir kucaklaşma, sana cevap vermese bile koluna girerek nasılsın diye hatırını sormak olduğunu düşünüyorum. Bunun için de engellilere acıyarak değil, onlara hak ettikleri ve gereken değeri vererek yardımcı olmamız gerekiyor. İlgi okullarının düzenlediği etkinliğe katkı sağlayan ve yarın gelecek olan T R T, N T V, Beşiktaş Spor Kulübü ve Tekerlekli Sandalye Basketbol birinci Ligi'nde namağlup olarak yer alan Şanlıurfa Engelliler Basketbol Takımı'na ayrıca teşekkür ediyorum. Engellilerin olmadığı bir yaşam diliyor. Selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Sunuyorum. Az önce yanda otururken arkadaşlarla paylaşıyorduk. beş metrekarelik bir oda verin, sabaha kadar şakıyalım. Ama elimize böyle mikrofon verdiğiniz zaman dilimiz tutuluyor. Çok fazla bir şey ifade edemiyoruz. Kalitesi var. Herkes de o bütünlüğüne göre hayatını idame ettirebiliyor. Yayınlarımızı yapıyoruz.